Kardeşlerim, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında D S P, M H P, ANAP koalisyon hükümeti döneminde devletin kurumları İmralı ile görüşmeler yapmış, ardından da İmralı teröristlerin ülke dışına çıkması için çağrıda bulunmuştu. Dikkatinizi çekiyorum. Bugün istihbarat örgütümüzün İmralı ile görüşmesini kıyasıya eleştiren, ihanetle, bizi bölücülükle itham edecek kadar dengesini yitiren M H P Genel Başkanı bin dokuz yüz doksan dokuz yılında hükümetin ortağıdır. Başbakan yardımcısıdır. M H P'ye gönül veren kardeşlerimin, M H P'ye gönül vermiş kardeşlerimin bunu bilmesi, bunu hatırlatması gerekiyor. Bütün teşkilatımızın M H P'li kardeşlerimize, M H P tabanına bunu açık açık anlatması gerekiyor. O, o gün İmralı ile görüşmeleri yapan MİT müsteşarıyla ben de çalıştım. Bunları kendisinden hep dinledim. Bunlara biz yabancı değiliz. Ama milletimin bunu bilmesi lazım. M H P'ye gönül veren, C H P'ye gönül veren de bunu bilmesi lazım. Ki bu süreç yeni başlamış bir süreç değil. Ondan daha önce aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yetkilileri de bu tür görüşmeleri yapmıştır. Bunu da bilmenizi istiyorum. Dolayısıyla burada kimse kalkıp da bize çalım atmaya kalkmasın. Biz bunları hep biliyoruz. Bunların hepsi kayıtlarda mevcut, belgelerde mevcuttur. Yapılan yeni bir iş değildir. Ve olağanüstü bir durumda değildir. Bunların zaten yapılması gerekir, olması gerekir. Bir hükümetin, devleti yönetenin de bunları yapmasından daha tabii bir şey olamaz. Bugün nasıl devletin istihbarat örgütü İmralı ile görüşüyorsa, o gün de devletin kurumları İmralı ile görüşmüş ve bir sonuca ulaşmıştır. Tekrar ediyorum. Eğer M H P Genel Başkanı hükümetin ortağı olduğu dönemde yapılan bu görüşmelerden habersizse o daha da vahimdir. Benim haberim yoktu diyene sorarlar. Sen o hükümette bostan korkuluğu